Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Temmuz Cuma İstanbul birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dört numara Bikati Akın Sözen'le tekimizdir. Birinci ayakta dört Bikati tekimiz. İkinci ayak on bir sekiz yedi bir iki üç. İkinci ayak on bir sekiz yedi bir iki üç. Üçüncü ayak üç beş yedi bir. Üçüncü ayak üç beş yedi bir. Dördüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı üç dört bir. Dördüncü ayak üç dört bir. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak iki yedi dört on iki bir. Birinci ayak iki yedi dört on iki bir. İkinci ayak sekiz dört yedi on üç. İkinci ayak sekiz dört yedi on üç. Üçüncü ayak yedi dokuz bir iki beş. Üçüncü ayak yedi dokuz bir iki beş. Dördüncü ayak. Dördüncü ayak hepsi sıralamam beş üç bir yedi iki dört altı. Dördüncü ayak beş üç bir yedi iki dört altı. Beşinci ayak iki yedi. Beşinci ayak iki yedi. Son ayak üç numara Özakın Vedat Abiş'le tekimizdir. Son ayakta üç Özakın tekimiz. İstanbul tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.